Evet, karşımızda Mutlu Gençlik, Mutlu Gençlik'in oyuncuları var. Ee, kıran kırana bir maç oldu. Maç hakkındaki düşünceleriniz nelerdir?
İlk öncelikle kendi takımının ayağına sağlık. Çok güzel bir maçtı. Sabaha kadar oynasak biz yenerdik. Teşekkürler.
Bizim takımın ayağına sağlık, karşı rakibin de ayağına sağlık. İyi bir takımlar. Ama bizim bugün en büyük handikapımız eksiklerimizle çıkmamız. Cidden kaç maçtır çok büyük eksiklerimizle oynuyor. Ondan sonra Fethi oyuncumuz sakatlandı. Onun da inşallah ciddi bir şey yoktur. Rakip gelene gidene şey demiş herhalde, on atarız işte biz yenemeyecek takım falan yoktur ama her organizasyonun, her ligin bir e, sahibi vardır. Her yerin bir patronu vardır. Buranın da belli, belli başlı patronları var. Biz olalım, diğer takımlar olsun. Böyle herkese sallamakla olmuyor. Ben burada iki şampiyonluk, iki final kaybettim ama bugüne kadar hiçbir röportajımda böyle gelene on gidene on atarız demedim. Arkadaşlar genç, gençliklerine veriyoruz biz onları. İyi takımlar ama bu kadar e, kendilerine özgüvenleri de iyi değil. E, tekrardan onların ayaklarına sağlık. Bundan sonraki röportajlarında daha dikkatli olmasını istiyoruz. Her mekanın bir sahibi vardır. Bunu bir daha unutmasınlar. Herkesin ayağına sağlık. İyi akşamlar.
Ayağınıza sağlık, teşekkürler.